Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kanalımız kırk bir kere maşallah. Bugün sizlere anlatacağım örneğim bu. Ee, daha önceki yaptığım videoda yine altına aynı yapmıştım. Ee, şuradan üç tane sinek kanadı, otuz beş tane boş, üstüne de şu şekil yapmıştık. Bu şekil. yedi buradan boş kalıyor, yedi de buradan boş kalıyor. Yani yedi tane de çim yapıyoruz arasına. Şimdi şuradan başlayalım. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şöyle ipimizi sabitleyip dört tane pipirik yapacağız buraya. dört tane pipirimizi yaptık. Şimdi buradan şu başa geçeceğiz. Şuraya üç tane zürafamız oldu. Bu üç tane zürafayı iki zürafaya indireceğiz şimdi. Bu şekil. Yani şöyle bir tane badem oluşturduk. Aynı işlemi şimdi diğer sinek kanadının içine yapacağız.
Şöyle dört tane sinek kanadı, uzun pipirik yaptık sinek kanadının üstüne. Şöyle ikincisini de yaptık. Dört tane yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar bu başa geçiyoruz. Yine burayı da sıfırlayacağız. Yani üç, iki, bir diye. Bu şekilde bunu da yaptık. Şimdi üst çerçevesini göstereceğim sizlere. Ee, uzun pipirin başından ipimizi sabitliyoruz. Ve buradan şöyle tekli zürafa ile yukarı çıkıyoruz. Şuraya tepeye çıktık. Buraya üç tane uzun pipirik yapacağız arkadaşlar. Şöyle Üç tane uzun piprik yaptık. Bir tanesi döndü ama düzelteceğiz onu inşallah. Tekrar buradan aşağı iniyoruz. Şöyle aşağı indik. Tekrar şuradan diğer zürafaya geçiyoruz. Buraya yine üç tane uzun piprik yapacağız. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şu aralarına da tülbentimiz şöyle bu şekil. Şu aralarına da mavi yapacağız. Bir turuncu, bir mavi. Mavi de değil de turkuaz gibi.
Yani çok candan bir mavi değil, turkuaza benziyor. Turuncu turkuaz. Eğer ki e, tülbentiniz açık renkse şöyle şurasını da krem yapıp bu üst çerçevesini de krem, krem veya beyaz yapabilirsiniz. Ee, benim tülbentim koyu renk olduğu için altına yeşil kullanmayı tercih ettim. Şimdi yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.